İkinci sınıf Bilsem Sınavı B kitapçığı Genel Yetenek birinci soruyu çözüyoruz şimdi. Sorumuzu okuyalım. Bu çizimde aşağıdaki şekillerden hangisi yoktur? Bakalım şeklimizin içinde aynı şekiller var mı? Öncelikle şuna bakalım arkadaşlar. Aynısı var mı? Ben çiziyorum. Biraz yamuk olabilir tabii ki. Burada kalemle çizmediğim için. Onun için sizden özür diliyorum şimdiden. Evet. Genel hatlarıyla görünüyor zaten. Gördüğünüz gibi aynı şekil burada mevcut. O zaman A şıkkı olamaz. Diğer şıkka bakıyorum. Şuna bakalım örnek olarak B'ye. B şıkkı da burada mevcut arkadaşlar. Hemen pardon. Bunu da böyle çizdik. Böyle ve böyle. Gördüğünüz gibi aynı şekil çıktı. Burada B şıkkı da olamaz. C'ye bakıyoruz şimdi. Şöyle, şöyle ve böyle. Evet. C'miz de burada mevcut. O zaman C de olamaz. Doğru cevap. D'ye. Evet. D'yi ne kadar ararsak arayalım, D gibi bir şekil çıkartamıyoruz. O nedenle cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Ben Mehmet Dur. Bilsemsınavı.com sitesi olarak size başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.